Ediko, atla bakayım oğlum. Dışarı çık, atla.
Ediz geleyim mi oğlum yanına?
Hadi bakalım. 1, 2, 3, hoppa. Çok güzel atladın oğlum. Gemilerini yüzdür bakayım. Gemilerini. Ediz kardeşiyle birlikte çok güzel yüzüyor. Küçük havuzda. Kendilerine havuz yapmışlar. Yüzüyorlar. Ediz. Dön bakayım bu tarafa. Yüzdür bakayım gemilerini, ördeklerini. Ördek ver kardeşine, ördek. Ediz. Deniz dur kızım, al sen vak vakı al. Vak vakı al aşkım. Hani vak vak? Vak vak. Ediz hadi yüzdür bakayım ördeği. Bırak bakayım suyun üstüne şimdi. Aa bak. Bak çok güzel yüzüyor, gördün mü? Gördün mü oğlum? Bak bak, orada gemilerin altında bir tane daha yavrusu var. Ediz. Heh, gördün mü? Gemilerin altında bir yavrusu daha var. Ha, gemiye koy. Gemiye koy onları. Gemide kendilerine geçsinler. Bak şimdi.
Başka bak bak nerede?
Bak şimdi.
Bunu da arkaya.
Heh. Bu duruyor mu? Bunların içinde su var hep ya. Nasıl boşaltacağız bunu oğlum? Ne oldu kızım? Hadi yüz, yüz bakayım, yüz. Şıp şıp yap. Şıp şıp yap kızım. Koy bakayım oğlum bunun içine. Gel kırmızı şeyde yüzsün bakalım bir. Sarıyı ver, tamam bırak, boş ver, kalsın onda.
Sarı nerede?
Ha, sarı sandım onu, bir dakika dur.
Şunu, şunu, şunu.
Dur şunu boşaltalım. Onun içine de koyabiliriz. Bak bir tane yavrusunu buna koyarız, bir tane yavrusunu ona koyarız, olur mu?
Olur.
Tamam. Gel. Yavru ördeği koy bakalım, yüzsün kendine.
Hangi?
Bak şurada.
Bu.
Bak şimdi. Bak ver bir tanesini, ver bana yavrunu. Hah şurada. Bak şimdi. Şunun suyunu da sıkalım. Bak şimdi kendilerine çok güzel yüzecekler bak. Bak hop. Nereye gitsin oğlum bunlar?
Denize.
Denize mi gitsinler? Zaten denizdeler. Nereye gitsinler? Dur kızım. Dur aşkım. Al.
Hayvanat bahçesine.
Hadi bak bunlar şimdi denize biniyorlar. Hayvanat bahçesine gidiyorlar.
Düştü.
Hadi koy bakalım kızım. Aa bak suya düşürdün. Gidemediler. Koy bakalım. Koy aşkım. Koy anneciğim.
Neden böyle oluyor bak? Neden böyle oluyor?
He? Çünkü içinde çok su var onun.
Neden oluyor?
Bak şimdi bunun suyunu boşaltacağım.
Ha.
Tamam mı oğlum?
Sonra düşmez mi?
Evet sen şimdi birazcık suyun içinde yüz, bunun suyunu boşaltana kadar. Yüz bakalım. Aferin benim güzel oğluma.
Bu da bu.
Evet düşmüş tokası. Hadi gezdir.
Hangi toka?
Ediz ördeği gezdir. Gel kızım sana da yapalım aşkım gel. Al.
Şimdi kırmızı gemiyi yüzdürelim. Sen yüzdür oğlum. Al Denoş'um, al bunu da koyalım içine. Gel. Hoppa. Hadi yüzdür bakalım.
Gemi yüzüyor.
Şıp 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 yaptır bakalım.
Yüzüyor.
Evet.
Yüzüyor.
Evet.
Yüzüyor.
Evet.
Yüzüyor.
Çok güzel yüzüyor değil mi oğlum? Hadi yüzdür bakalım kızım. Hadi hoppaya götür onu.
Nerede?
Hoppaya götür aşkım.
Açın kafası nerede?
Bak orada kardeşin önünde.
Hani? Hani anne?
Hadi. Aferin. Hoppaya gidiyor Deniz'in ördeği. Aferin. Çok güzel yüzüyor değil mi çocuklar?
Yakaladım.
Ediz anne ördeği de yüzdür oğlum. Ver.
Anne ördek.
Ha, ver onu seni süzelim. Ver bakayım onu bana.
Ama bu biraz büyük, nasıl binecek?
Bak. O binmesin, o da kendi yüzsün, olur mu? Hadi.
Çocuklar da üstüne binsin.
Hop. Evet. Hadi gel anne ördeği büyük havuza koyalım mı?
Koyalım.
Hadi gel. Kalk bakayım.
Dur atayım.
Hayır hayır öyle değil. Gel buraya.
Ama benim büyük havuzum.
Hayır buraya gel. 3'e kadar sayacağız. Atacağız bakalım yüzecek mi? 1, 2, 3 at bakalım. Hoppa. Ama ters döndü.
Gelsin.
Bak gördün mü?
Gelsin baba ördek.
Toplayalım mı? Gemilerini de at. Gemilerini de at. Gemiler de yüzsün.
Koltuğuna alırım.
Sonra o sepet şeyle toplarız fileyle, olur mu? 1, 2, 3. Hoppa. Yeşilini de at. Hadi. 1, 2, 3. Hoppa. Deniz gel sen de at kızım.
Kardeşim.
Gel aşkım. Gel annem. Ay Ediz kırmızıyı da al. Kırmızıyı al aşkım sen de.
Anne.